Oh, oh. Bir gün, bir gün anlarsın Uykuların kaçar geceleri Bir türlü sabah olmayı bilmez Dikilir gözlerin savanda bir noktaya Deli eden bir uğutudur Başlar kulaklarında Ne çarşaf halden anlar ne yastık Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık Kapanır yatağına çaresizliğin ağlarsın Onun unutamadığın hayali Sigaradan derin bir nefes Sevmek neymiş bir gün Bir gün anlarsın Bir gün anlarsın Bir gün anlarsın aslında Her şeyin her şeyin boş olduğunu anlarsın. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin kırılmışlığın Duyarsın ta derinden acısını çaresiz kalmışlığın sevmek neymiş? Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını, ellerinin niçin yaratıldığını, bu uğraş dünyaya neden geldiğini, uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın Dolar gözlerin için bulgulur Sevmek neymiş, sevmek neymiş Bir gün anlarsın <laughs> Bir gün anlarsın sevilen dudakların Sevilen gözlerin erişilmezliğini O hiç beklenmeyen saat geldi mi Düşer saçların önüne ama ben de yaz Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz ama yorgun ama bitkin Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın Sonra dizilir bir bir ardınca gerçekler acı Sevmek neymiş? Sevmek neymiş bir gün anlarsın Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir Bütün vücudunu o korkunç geceyi Lanet edersin yaşadığına, maziden ne kalmış sayır talatarsın Zaman bir çiçek gibi büyür kabrimde kendiliğinden Bir gün seni sevdiğimi bir gün seni sevdiğimi anlarsın. Bir gün bir gün seni sevdiğimi anlarsın. Anlarsın anlamasına da. Neyse.